Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanlarım, Türk Havacılık Uzay Sanayi Anonim Şirketi'nin değerli temsilcisi, saygıdeğer hocalarım, değerli katılımcılar, Havacılık AR-GE Projeleri Portalı tanıtım toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle açılış konuşmasını yapmak üzere Sayın Rektör Yardımcım Oktay Özkan Hocam'ı buraya davet etmek istiyorum. Sonrasında Erham hakkında size kısaca bilgi vereceğim.
Hocalarım, Sayın TUSAŞ yetkilimiz, hepinize hoş geldiniz diyorum. Tabii bu toplantıyı düzenleme nedenimiz bizim hep TUSAŞ'la olan ilişkilerimizin başlamasıyla gelişti. TUSAŞ Teknopark'ta bir yeri var. Daha sonra oradaki ilişkiler devam ederken siz de takip etmişsinizdir, bir TOMTAŞ oluşumu söz konusu oldu. Bu TOMTAŞ'a biz üniversite olarak Teknopark adına %1'lik bir hisse sahibi olduk. Tabii çok küçük bir hisse olabilir ama bizim hedeflerimiz büyük. Özellikle TUSAŞ'la. Dolayısıyla bir başlangıç oldu. En son bunun bir protokolünü yaptık TOMTAŞ'la. Daha sonra laboratuvar protokolümüz gelişti. Bu anlamda da bir bilgilendirme toplantısı olsun istedik. Bu çalışmalar nereye evrilecek çok iyi bilemiyoruz ama iyi yere gidecek. Çünkü bize Temel Hoca'nın ve TOMTAŞ ekibinin <clears throat> çok büyük katkısı var. Bu katkının gideceği yer anlamında bizim enstitü planlarımız var. Yani bir havacılık enstitüsüne doğru gidiyoruz. Ama bir herhalde başvurumuz yapıldı mı bilmiyorum ama ana bilim dalı başvurumuz olacak. Dolayısıyla enstitüye doğru gidişimiz var. Farklı üniversitelerde, özellikle İTÜ'de, ODTÜ'de bunun örnekleri var. Biz de bu çalışmaları yapmak istiyoruz ama tabii buna sizlerden gelecek destek kıymetli. Bunları önemsiyoruz. Bu anlamda da sizin katkılarınızı bekliyoruz. Burada Hatice Hanım bize yapabileceklerimizle ilgili bir sunum yapacak. Neler yapabiliriz birlikte? Bu anlamda katkılar da sizden gelirse biz ileriki dönemlerde bunun <clears throat> planlamalarını yapacağız. Tabii bu planlamaları yaparken belki bu laboratuvarın ilk etaptaki hedefi yüksek lisans ve doktora çalışmaları. Ama biz tabii burada bu işin biraz daha uygulama ve Ar-Ge kısmının da ilerlemesini istiyoruz. Teknofest boyutunu bu çalışmaların içerisine dahil edeceğiz. Teknofest çalışmalarıyla ilgili şu anda bir yapılanma içerisindeyiz. Özellikle yer ve bu koordinasyonu nasıl sağlayacağız diye. <clears throat> Bunları da gerçekleştirirsek hem Teknofest'te bir ağırlığımız olmuş olacak, hem bu ileriye dönük yapacağımız çalışmalar anlamında da hedeflerimizi nasıl yerine getiririz, gerçekleştiririz bunu görmüş olacağız. Tabii burada TUSAŞ'la ilgili yapacağımız çalışmalar biraz multidisipliner çalışmalar. Yani ismi her ne kadar havacılıkla başlıyor olsa bile birçok branştan arkadaşımızın buna dahil olabileceği çalışmalar. O yüzden de burayı biz ilk etapta Ar-Ge Park'ın içerisinde düşündük. Çünkü Ar-Ge Park bizim için önemli. Oranın gelişimi ve oradaki ekosistemin bir parçası olması adına TUSAŞ'ın orada yer almasını öyle bir öngörüyle başladık ki bundan da bunun da doğru bir seçim olduğunu şu an için görüyoruz. O laboratuvarın bulunduğu yer Ar-Ge Park'ın içerisinde ve birçok araştırma grubu orada yer alıyor. İşte yakın zamanda başvuruları aldık, onun değerlendirmeleri bitiyor. Dolayısıyla oradaki ekosistem TUSAŞ'la birlikte farklı bir boyuta çıkacak. Hatta bir sonraki adımda belki yeni bir Ar-Ge Park'ın yakınında, yanında bir yer planlıyoruz bunun içinde. Dolayısıyla böyle bir yer hangar şeklinde düşüncemiz var bunu yapabilirsek. Bütün bu Ar-Ge çalışmalarını orada yürüteceğimiz bir alan oluşturma hedefimiz var. Dolayısıyla bu çalışmalar, sizlerin katkıları burada bize yön verecek. Biz nereye doğru gideceğiz buna bakacağız. Ama başta da söylediğim gibi yani TUSAŞ'ın bize bu konuda ciddi bir katkısı var. Biz hakikaten en son yaptığımız laboratuvar protokolünde bunu gördük. Yani hem Temel Hoca ve diğerleri buraya hakikaten üst düzeyde katılım sağladılar ve desteklerini beyan ettiler. Arka planda da onlarla tekrar görüştüğümüzde de farklı çalışmalar içerisinde birlikte olabileceğimizi ifade ettiler. Bunun içerisinde tabii hep söylenen şey proje. Dolayısıyla biz projeyle gittiğimiz zaman hem TUSAŞ'tan hem de diğer kurum ve kuruluşlardan destek alabileceğimizi görüyoruz. Buna da inanıyoruz. O açıdan sizlerden de ricamız, TUSAŞ'la başlayan bu ilk temeli atılan laboratuvarın daha da büyümesi, bunun bir enstitü boyutuna geçmesiyle ilgili çalışmalara da hız vermesi açısından mümkün olduğunca proje önerisi bekliyoruz. Bu proje önerileri belki TUSAŞ'la kalmayacak, İşte Aspilsan'la devam edecek, havacılık sanayindeki başka kurumlarla devam edecek, Havelsan'la devam edecek. Bunları şu anda hep istiyoruz ve bununla ilgili çalışmalar da yapmaya çalışıyoruz. O açıdan ne kadar çok öğrencimizi bu işin içerisine çekersek, proje odaklı gidersek biz de bu pastadan bir pay alırız diye düşünüyoruz. TOMTAŞ oluşumunun sonuçlarını görmeye başladık. Bizim bildiğimiz kadarıyla sipariş almışız TUSAŞ'tan TOMTAŞ olarak üretime de başlanıyor.
Dolayısıyla bunun meyveleri veriliyor. Bakanımızın da o gün Hulusi Paşa'nın da ziyaretinde bize söyledikleri var idi. Yani bizden beklentiler özellikle savunma sanayi ve bakanlığı açısından da Kayseri'deki ilk uçağın, teyyarenin bizden bir gerçek halini istediler. Hatta biz bunu dedik proje olarak önerelim ve bunu hayata geçirelim çünkü elimizde böyle bir uçak yok diyorlar. Yani bu da çok acı hakikaten. Yani öyle bir uçak dahi yok elimizde. Biz de o sözü aşağı yukarı orada vermiş olduk. Bu uçağı biz Erciyes Üniversitesi olarak yapacağız diye. Dolayısıyla belki de çok başlangıç hedefi olabilir ama bizim niyetimiz bu uçağı yapmak, hatta uçurmak. Bunun için de TUSAŞ'tan bir projeyle destek almak. Böyle bir niyetimiz de var. Daha sonra hocalarla konuştuğumuzda dedik ya bizim üniversitenin birçok alanda yetkinliği var. Hocalarımızın da üniversitenin kendi kültüründe de bu var. Havacılıkta bu niye olmasın dedik. Hatta biz bu uçağı çok sevdik ve dedik ki bu uçağın biz maketlerini de artık üniversitemizin bir hediyesi olarak insanlara sunalım ve sahiplenelim diye istedik. Dolayısıyla bu süreçte hakikaten üniversitenin havacılık ve savunma sanayinde ciddi hedeflerinin olduğunu da ortaya koymak istiyoruz. Bu işi ortaya koyarken sahiplenmek lazım. Biz de sizlerle birlikte bu projeleri, bu hedefleri, sizlerden gelebilecek başka öneriler varsa bunları da sahiplenirsek çok mesafe alacağımıza inanıyoruz. Bu anlamda da Hatice Hanım'a teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiler ve bu programa dahil oldular. Yine onun nezdinde bütün TUSAŞ ekibine, başta Temel Hoca olmak üzere herkese ve sizlere teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Değerli hocalarım, bugün TUSAŞ ile yapmış olduğumuz protokol kapsamında AR-GE Projeler Portalı tanıtım toplantısı amacıyla buradayız. Lakin biz Havacılık Çalışmaları Uygulama Araştırma Merkezi olarak kendimizi tanıtma adına Mühendislik Fakültesine bir ziyaret planlıyorduk. Bu vesileyle de çok kısaca merkezimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. Çok kısa tutacağım. Sonrasında odak toplantılarda tekrar bir araya geleceğimizi ümit ediyorum. Havacılık çalışmaları, öncelikle ben bu fakültenin yetiştirmiş olduğu bir akademisyenim. Kısaca kendimi tanıtmış olayım. Murat Aydın ben. Havacılık Uzay Bilimleri Fakültesi Uçak Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Havacılık Çalışmaları Uygulama Araştırma Merkez Müdürü olarak görev yapmaktayım. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta TUSAŞ ile Erciyes Üniversitesi arasında imzalanan işbirliği protokolü kapsamında Üniversitemiz Ar-Ge Park içerisinde Uzay Bilimleri ve Uydu Teknolojileri Laboratuvarı'nın açılışını Sayın Bakanımız ve Sayın Genel Müdürümüzün, TUSAŞ Genel Müdürümüzün katılımı ile teşrifleriyle gerçekleştirdik. Üniversitemizin bilgi ve araştırma gücüyle TUSAŞ'ın faaliyetleri arasında sağlanan önemli bir ortaklık olacağı düşüncesiyle çok kıymetli görüyoruz bu laboratuvarı ve bunu genişletmek adına çalışmalar yapıyoruz. Sayın Rektör Yardımcımızın, rektörümüzün de bu noktada ortaya koydukları iradeden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Katılımınız ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür eder. Saygılarımı sunarım. Şimdi sunumlarını yapmak üzere Hatice Hanım'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektör Yardımcım, değerli dekanlarım, çok kıymetli hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu kadar büyük bir kalabalık da beklemiyordum. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Ben de hoş buldum. Size kısaca kendimden bahsetmek isterim. Hatice Yılmaz ben. Üniversite İlişkileri Müdürlüğü'nde Teknoloji Geliştirme Lider Mühendisi olarak görev yapıyorum. Gazi Üniversitesi 2008 Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Kayseriliyim. <laughs> O yüzden burada olmak benim için ayrıca keyifli. Öncelikle size bu programın nereden başladığını, nasıl başladığını anlatmak isterim. Geçen sene 24 Haziran'da 23 Araştırma Üniversitemizi YÖK Başkanımızın liderliğinde şirketimizde ağırladık. Bu toplantı sırasında Sayın Genel Müdürümüz Temel Bey dedi ki, değerli hocalarım, bize kapılarınızı açın, bize birer oda verin ve bir olalım, beraber olalım, bir ekosistemin başlangıcını kuralım. Biz de Temel Hocamızın bu liderliğinde, siz değerli hocalarımızın ve üniversitelerimizin ev sahipliğinde üniversite araştırma laboratuvarlarımızın kuruluşu için işlemleri başlattık. Biz Üniversite İlişkileri Müdürlüğü olarak bir yıl önce kurulduk. Bu yine Temel Hocamızın vizyonuydu. Üniversite İlişkileri Müdürlüğü genelde şirketlerde biliyorsunuz insan kaynaklarının altında veya akademi müdürlüklerinin altında kuruluyor. Bizde Ar-Ge Direktörlüğü'ne bağlı ve Mühendislik Genel Müdür Yardımcılığına bağlı bir Üniversite İlişkileri Müdürlüğü var. Şirketimizdeki gerçek Ar-Ge problemlerini toplayarak üniversitelerde lisans, yüksek lisans ve doktora seviyesinde çalışılmasını sağlamak için Ar-Ge projeleri ve Ar-Ge proje fikirleri haline dönüştüren ekip bizim ekibimiz. Laboratuvarımızı görmüşsünüzdür. Uzay Bilimleri ve Uydu Teknolojileri Laboratuvarı adı altında kuruldu. Sayın Rektör Yardımcımın da söylediği gibi ismi uydu ve uzayla alakalı olmakla birlikte, ya biliyorsunuz bir laboratuvar açtığınız zaman bir ismi olması lazım. Bizimkinin ismi bu. Ama biz bütün mühendislik fakültesinden, bütün fen bilimlerinden, hocalarımızdan destek, proje ve yardım bekliyoruz.
Bir de demin Lift Up Plus Plus'ından bahsetmiştim. Lift Up Plus Plus'ımız bizim doktora öğrencilerimiz için bir program. Doktora öğrencileri için her zaman hem çalışıp hem okumak kolay olmuyor. Bizim esas hedeflerimizden bir tanesi de sanayiye, bizim şirketimize, bizim şirketimizin çalışma konularına yatkın, nitelikli araştırmacı yetiştirmek demiştik. Dolayısıyla doktor öğrencileri için Lift Up Plus Plus programımız var. İlaveten mezun olduktan sonra da şirketimizde 2 yıl çalışmaları için hani bir şartı da var. Doktora yapan ve başka bir şeye fırsat bulamayan arkadaşlarımız için güzel bir program olacaktır inşallah.